Para şeydi, aynı hat üzerinde oturuyor.
Ya istikamet aşağı yukarı o tarafı da tutuyor da.
Ha. Şimdi buradaki elektrik direğindeki lambanın yükselen dumanı arkasına düşerek ışığının kapanması, bu bir yerden bu duman kalkıyor ama duman diyor bir de bu tarafa doğru gidiyor diyor, tamam mı? Yükselirken.
O rüzgarın esintisiyle aslında havayı yukarıya doğru
Tabii. Şimdi bak, bu duman şu dipte olabilir.
gitmiyor.
Şurada hemen çıkar. Bunun gölgelenmesini sağlar. Mesafe uzadıkça bu tarafta olması lazım ki şöyle yükseliyor ve şuradan bu sefer gölgelendiriyor, tamam mı? Öyle değil mi? Yani şunun dibinde, evlerin önünde olsaydı hemen birden pat diye gölgelerdi. Ama bu tarafa doğru, yani siz diyorsanız mesela Rıza diyor ki çamlığın içinde oldu. Yani çamlak bölgesinde diyor ışık saçtı diyor. Yani bu bölgede. O zaman bunun eğer bu tarafa gittiğini, bulutun, dumanın böyle gittiğini varsayarsak bu duman buradan da böyle gidecek. O zaman yani şu civarlardan bir yerden, yani şöyle şuralardan bir yerden kalktıkça ışık yandı ama dumanı takip ettiği istikamet şu. Rıza'nın evi de diyelim burada.
Ya zaten o ışığın altında görürdü dumanı. Başka görme şansı olmazdı.
Aynen öyle. Dolayısıyla bu duman bir yerlerden kalktı. Şu tarafa doğru gelirken şuraya ışığa denk geldi. Mesela duman şuradan burada düşmüşse diye meteor şurada. Buradan kalkan duman böyle geldi ve ışıkla ev arasına girdi. Ama burada girdi.
O zaman yüksek yukarıda da olabilir. O fındıklı oralarda olmaz.
Fındıklığın orası olabilir. Buralarda olabilir.
Ya oralarda işte yan taraflarda
Es amgen arikne baba. Eğer duman bu şekilde gidiyorduysa, rüzgarın şeyiyle mesela şu an estiği gibi esiyorduysa dün akşam, bu rüzgar buradan estikçe dumanı, çıkan dumanı bu tarafa doğru sürüklüyor. Yani şunun önüne çıkıyor. Nerede çıkabilir? Burada çıkarsa şurada çıkar. Mesela burada bu düştüyse yükseldikçe duman bunu buraya getirecek. Şuraya doğru.
ışık mesafesine geliyor bu.
Rıza'nın evi de burada. Rıza'nın direkt arasına giriyor bu. Şimdi Rıza Bey, biraz hesap yapalım dedik de. Şimdi diyelim ki burası şeyin evi.
He.
Aslan'ın ve Aytekin'in evi de. Aslan'ın evi burada. Aytekin'in evi burada. Telefon, elektrik direği de burada. Değil mi?
Evet.
Senin evin nerede? Senin evin de diyelim ki burada. Nerede şu bu? Ha, senin evin de bu.
Direğin karşısında.
Ha, işte, direğin karşısında.
Değil mi? Diyelim ki burası. Yani aşağı yukarı burası da. Şimdi sen ne gördün dumanı? Şu lambaya doğru baktığında lambanın önüne geçen duman lambanın ışığını kesti.
Kesti.
Şimdi ama rüzgar bu taraftan estiği için dumanı da böyle getirirken
Zaten hem yukarı çıkıyor hem çapraz gidiyordu yani.
yani şöyle gidiyor.
Şöyle gidiyordu duman. Evet, çapraz gitti.
Şimdi bak bu senin hattın. Bu senin hattın. Şimdi duman şurada evin hemen, hemen altında olsaydı oradan kalktığı için çok kısa mesafede bu ışığın önüne geçecekti, değil mi?
Kesinlikle.
Ha, burada olsaydı, bu çizginin bu tarafında olsaydı oraya bu hizaya gelmesi mümkün mü? Değil. Demek ki bu tarafını bütünüyle eliyoruz. Ne kalıyor geriye? Geriye şu kalıyor. Tabii arazi eğimli. Bu tarafa geldikçe de bu taş şöyle bir istikamete düştü abi. Şimdi
Ha, şunu da diyeyim.
değil mi?
Şimdi bu Görellerin evi de, bu Görellerin evi burada.
Burada düştü mü? Ha.
Şeyin ki o kadar çapraz gidiyordu. Ha bu Mehmet Ali Hoca'nın evi ha burada. Ha böyle bak Mehmet Ali Hoca. Sami'nin evi daha biraz o yanda. Ben Sami'nin evin hizasına kadar ben o dumanı takip ettim. O kadar çapraz yükseldi. Oraya kadar 20 dakika izledim. Oraya kadar hani dumanı gördüm. Hem havaya gitti hem çapraz gitti.
Sami'nin evi
Sami Hoca'nın evin
Ha yukarıda.
aşağıdaki cami mi yoksa yukarı?
üstüne kadar.
Yukarıda, yukarıda.
Yukarıdaki samanın altı. Oraya kadar ben o dumanı takip ettim 20 dakika yani. İnanır mısın, ben oraya kadar takip ettim onu. O kadar çapraz gitti yani. Çapraz gitti duman. Hem havaya yükseliyordu hem çapraz gidiyordu.
O zaman abi şimdi bu duman şuralardan bir yerden kalktı. Harita üzerine yerleştireceğiz. Neredeyse tam istikametini buluruz. Çünkü
Şimdi Zekeriya Gülbin'in evi de burada. Yani Besim de dedi ya, Zekeriya Gülbin'in evin hizasından dedi. Demek ki buradan, bu civardan bak.
aynen öyle abi.
Ha bu civardan.
Aynen, yani bu şimdi burada olduğu için burası düşük ya,
Evet. Evet.
Kim dedi Zekeriya Gülbin'in evi?
orası yüksek.
Besim. Zaten Besim'in kapısında oturuyorduk. Benim kapımdan daha net görürdüm.
Şimdi bak, şimdi bak ne dedim? Işık ne zaman düşüyor? Buraya düştüğü zaman benim o ışığı görme şansım olmazdı. Benim evim o pencereye yansıma şeyi olmazdı.
Ama zaten düşmeden önce
İsmail, o ışık her yerde göründü.
Şimdi sen ama bu o taraftan şey nasıl gördü?
Işıklar her yerde göründü.
Bunun hanımı da gördü. Mesela.
Işığı yukarıda Sami onlar da görmüş ama şu anda
Onlar da gördü.
Mindiyeti'den de yine şu.
dumanın olduğu yerini tespit etmek.
Kayalar diyor Hamdi Hoca, kayaların altı diyor. Bak o öyle hissediyor oradan da öyle görünüyor.
Bakın şimdi bu yukarıda bir yerde, bu dağların üstünde bir yerden aşağı ışık yapmaya başladı.
Şimdi
Yani o ama o kadar hızlı gidiyor ki bu.
havadan şimşek düşüyor ya, kimi zaman es geçiyor da kimi zaman da yıldırım düşüyor. Şimşek diyelim ama duman neye çıktı? Ben dumana garanti veriyorum.
Ya zaten
Ben o düştüğü yer şey yapmıyorum. Ben dumana garanti veriyorum.
ben de şimşek olduğunu varsayısıyla gökyüzüne baktım, gökyüzünde
Ha, ben dumanı izledim. Ha.
O ses olur da şimşek olsun.
yıldızlar olunca yani en az
Telefonum üzerimde değildi ama belki de Sercan dumanı çekti. Onu da sormamışım çünkü Sercan telefonların elindeydi.
ya şimdi gece o kadar duman
Akşamüstü fazla gece değil akşam.
Dumanı izledim diyorum da Sami Hoca'nın evin
Akşam namazıyla.
izlersin de yani telefonda öyle ben orada az önce Ceylan yakaladım, orada izledim, kamerayı aldım da görüntü almadı yani, yani orada
hizasına kadar. He.
Bak şimdi.
gece şeyin
Bak şimdi. Koy oraya. Sen Özcan'ın evini, bu Aslan'ın evinde sırala bakayım o tarafa.
Aslan'ın evinden sonra böyle böyle çapraz gidiyordu.
Orası
çok yukarıda
Epey yukarıda Mehmet Ali Hoca'nın. Mehmet Ali Hoca'nın az ileride de Sami Hoca'nın değil mi?
He.
Ha bu ya böyle kadar izledim ben.
nerede?
Hem kayboldu.
Şöyle
Aslan'ın evi neredeydi? Burada mıydı?
He.
Orhan abi. Şöyle şu anda Rıza abi anladı, şöyle çaprazlama gidiyor abi. Şöyle.
Çaprazlama gitti diyorum ya ama buradan beri çaprazlama gitti lambaya şey yaptığı zaman ben hem yükseğe kalkıyordum hem çapraz gidiyordu diyorum ha böyle, ha böyle
Şu istikamet.
Aha, aynen aynen.
hem çapraz gidiyordu yani.
Demek ki senin önüne bu o istikametse diyelim rüzgarın hızı biraz arttı eksildi, onu da içine katarak, tamam mı? Bak şu
ya açıyı biraz daha açarsın yani ya,
açabilirsin ama kabaca bildiğimiz bir şey var. Bu bunun bu tarafında değil. Şuralarda da değil. Tamam mı? Aa, bu şurada olabilir, şu fındık tarlasında. Çünkü buradan hemen kalktı. Senin burada şey var ya, evin. Bunun arasına girdi.
Ha nedir? Neye garanti veriyorum? İsmail'in evi görünmüyor zaten. Tamam İsmail'in şeyi dedim evin yakınları. Ama Görellerin fındık dibini oradan görüyorum. Oraya düşse çok net şey yaparım, yere düştü. Biraz çamlık alana düştü. İnerken hani kayboldu ışık indiği zaman onun için diyorum ben.
Ha. Yani bu o zaman şu sırtın bu tarafında.
Yani o açık alan.
Bu ne yaptı? Diyelim şurası tabii ölçek tutmuyor, şey doğru değil ama diyelim şu anki yolda burada olsak, tamam mı? Şu anki yol. Diyelim bu buralara bir yere düştü, yükseldi, yükseldi.